Merhaba arkadaşlar, benim adım Pixel ve bugün sizlerle birlikte pikniğe gittik. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzdeki bir tane parka gideceğiz. Orada böyle dolaşacağız. Ondan sonra buraya geri gideceğiz. Ondan sonra başka bir yerlere gideceğiz. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar, şimdi buraya çıkacağız ve oradan kayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atarsanız ben de mutlu olurum. Evet arkadaşlar, burası oradaki park küçük olduğu için biraz gezeceğiz şöyle buradaki ormanı. Arkadaşlar çok yoruldum, geri döneceğim. Kusura bakmayın. Vallahi kusura bakmayın ya.